Ing Bank üzerinden döviz hesabı nasıl açılır? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. ING Bank'ta bir euro veya dolar hesabı açma işlemi oldukça kolaydır. Bankada mevcut bir hesabınız var ise internet bankacılığı ile hesabınızı saniyeler içerisinde açabilirsiniz. İnternet şubesi başvuru menüsünden hesaplar, vadeli hesap açılışı ve burada para birimini belirleyerek dolar veya euro hesap seçeneklerinden bir tanesini belirttikten sonra hesabınızı kolaylıkla açabilirsiniz. Aynı şekilde 0850 222 06 00 numaralı telefon bankacılığı üzerinden de müşteri hizmetlerine ulaşarak hesap açma talebinizi iletebilirsiniz. Henüz bankada bir hesabınız yok ise size en yakın şubeye uğrayarak bireysel müşteri hizmetleri aracılığıyla da hesap açtırabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.